Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetlidir. Hazreti Üstad bu yazıyı bilahare tasihlerinde bizzat kendisi yazmıştır. Naşir. Noktatun min nuri ma'rifetillahi celle celaluhu. Nokta Risalesi müellifi Bediüzzaman Said Nursi. İfade-i meram. Bir bahçeye girsem iyisini intihap ederim. Koparmasından zahmet çeksem hoşlanırım. Çürüğünü yetişmemişini görsem huzma safa derim. Muhataplarımı da öyle arzu ederim. Derler, sözlerin iyi anlaşılmıyor. Bilirim ki kah minare başında, kah kuyu dibinde konuşuyorum. Neyleyeyim zuhurat öyle. Şuat ve şu kitapta mütekellim aciz kalbimdir. Muhatap asi nefsimdir. Müstemi müteharri hakikat bir Japondur. Temaşa eden bunu düşünmeli. Gayatul gayat olan marifetullah'ın bir bürhanı olan Marifetun Nebi'yi şuatta bir nebze beyan ettik. Şu risalede maksudu bizzat olan tevhidin layuhat berahininden yalnız dört muazzam bürhanına işaret edeceğiz. Hem nazar-ı akliyi hadsi kalbiyle birleştirmek için melaike ve haşrin bir kısım delailine ima ederek imanın altı rüknünden dördünün birer lemasını fehmi kasırımla göstermek isterim. Said-i Nursi. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed Hatemin nebiyyin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Maksudumuzdur, matlubumuzdur. Gayrimütenahi berahininden dört bürhan-ı külliyi irad ediyoruz. Birinci bürhan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şu bürhan-ı neyyirimiz şuatta tenevvür ettiğinden tenvir-i müddeamızda münevver bir mirattır. İkinci bürhan Kitab-ı Kebir ve insan-ı ekber olan kainattır. Üçüncü bürhan Kitab-ı Mu'ciz, Kelam-ı Akdes'tir. Dördüncü bürhan alem-i gayb ve şehadetin nokta-i iltisakı ve berzahı ve iki alemden birbirine gelen seyyaratın mültekası vicdan denilen fıtratı zişurdur. Evet, fıtrat ve vicdan akla bir penceredir. Tevhidin şuaını neşrederler. Evet, fıtrat ve vicdan akla bir penceredir. Tevhidin şuaını neşrederler. Birinci bürhan, Risalet ve İslamiyetle mücehhez olan Hakikat-ı Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam'dır ki, Risalet noktasında en muazzam icma ve en vasi tevatür sırrını ihtiva eden mecmuu enbiyanın şehadetini tazammun eder. Ve İslamiyet cihetiyle vahye istinad eden bütün edyan-ı semaviyenin ruhunu ve tasdiklerini taşıyor. İşte bütün enbiyanın şehadetiyle ve bütün edyanın tasdikiyle ve bütün mucizatının teyidiyle musaddak olan bütün akvaliyle vücut ve vahdet-i sani'i beşere gösteriyor.
İşte bütün enbiyanın şehadetiyle, bütün edyanın tasdikiyle ve bütün mucizatının teyidiyle musaddak olan bütün akvaliyle vücut ve vahdet-i sani'i beşere gösteriyor. Demek şu davada ittihad etmiş bütün efazıl beşer namına o nuru gösteriyor. Acaba bu kadar tasdiklere mazhar, büyük, derin, dürbün, safi, keskin, hakaik aşina bir gözün gördüğü hakikat, hakikat olmamak hiç ihtimali var mı? İkinci bürhan, kainat kitabıdır. Evet, şu kitabın bütün hurufu ve bütün noktaları ifraden ve terekküben Zat-ı Zülcelal'in vücut ve vahdetini elsine-i mahsusaları kıraat ile ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi'yi tilavet ediyorlar. Cemii zerrat-ı kainat birer birer zat ve sıfat ve sair vücuh ile hassiz imkanat mabeyninde mütereddit iken birdenbire bir ciheti takip, muayyen bir sıfatla ittisaf, mahsus bir keyfiyetle tekeyyüf ederek hayret bahşa hikemi intaj ettiğinden sani'in vücubu vücuduna şehadetle avalimi gaybiyenin enmuzeci olan latife-i Rabbaniye içinde ilan-ı sani eden misbah-ı imanı ışıklandırıyorlar. Evet, bir nefer nefsinde ve takımda ve bölükte, taburda ve orduda gibi her bir zerre de kendi başıyla zat, sıfat, keyfiyetteki imkanat cihetiyle sani ilan ettiği gibi tesaviri mütedahileye benzeyen mürekkebatı müteşabike-i mütesaide-i kainatın her bir makamında ve her bir nispetinde ve her bir dairesinde her bir zerre muvazene-i cereyan-ı umumiyi muhafaza ve her nispetinde ve her takımında ayrı ayrı vazifeyi ifa ve hikmeti intaç ettiklerinden saniin kast ve hikmetini izhar ve vücut ve vahdetinin ayatını kıraat ettikleri için Sani Zülcelal'in Sani Zülcelal'in berahini zerrattan kat kat ziyade olur. Demek et-turuku ilallahi bi'adedi enfasil halaik hakikattır, mübalağa değil belki nakıstır.